Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan.
Tabii ki bütün bu gelmesi, yeniden o bolluk ve bereket dönemine dönülmesi iki bin yirmi sekizde milli görüş iktidarıyla mümkün. Onun yolu da otuz bir Mart'tan geçiyor. Yine bunlarla beraber on beşe yakın kanun teklifi verdik mecliste. Emeklilikte adaletsizliğin giderilmesi için, staj ve çıraklık mağdurlarımız için bu mağduriyetlerin giderilmesine yönelik kanun teklifleri verdik ama mecliste çoğunluğumuz olmadığı için, iktidar kanadı da buna kulak asmadığı için şu anda komisyonlarda bu teklifler bekliyor. İnşallah iki bin yirmi sekizde geldiğimiz zaman meclis çoğunluğunu da elde edeceğiz ve bu mağduriyetleri söz verdiğimiz gibi bizler çözeceğiz Allah'ın izniyle, bizler çözeceğiz.
Genel Başkanım.